Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Türkiye'nin en güzel oyunlarından birini Squid Game Hayatta Kal Türkiye oynuyoruz. Hoş geldiniz diyorlar. Hoş bulduk, hoş bulduk. Teşekkürler, hoş bulduk. Bu belli başlı borçlarınız dolayı geldiniz. Gizlilik için yüz numaralı oyuncuyu çağırıyorlar. yüz numara kim acaba? Bekleyin bakalım. Ben on birim arkadaşlar. Hepimiz on biriz zaten. He tamam, üstümüzde yazıyor numaralar. Arkadaşlar hepinizi Squid Game Hayatta Kal Türkiye oyununa bekliyoruz. F S Roblox nasıl para kazanacağız diyor. Paralar nasıl? Bakalım ne diyecekler. Ve bu oyunlarda kazanırsanız bir miktar para kazanacaksınız. İşte şu yukarıdaki gördüğünüz kumbara. Bakalım. Uuu, maşallah maşallah. Büyük kumbara arkadaşlar. O kumbaranın içinde paralar dolacak ve bütün oyunları kazanarak kişi, kazanan kişiler bu paranın sahibi olacak. Birinci oyuna doğru ilerlemek için yöneticinin, yöneticinin önünde sıra olun. Evet arkadaşlar, şu anda oyuna doğru ilerliyoruz. Hadi gelin. Arkadaşlar fotoğraf çekindim. Şu anda yukarıya doğru gidiyoruz. Oyuna doğru gidiyoruz herhalde. Hiç alakam yok arkadaşlar. Şu anda ilk oyundayız arkadaşlar. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Daha iyi bir daha iyi bir deneyim için ses açınız.
Belirlenen alanın dışına çıkmayın, oyun başlamak üzere.
Arkadaşlar oyun başlıyor. Bismillah.
Yeşil ışık diye anons edildiğinde ilerleyebilirsiniz.
Hadi bakalım.
Kırmızı ışıkta hareket ettiğiniz algılandığında eğilirsiniz.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Evet, durdum. Bakalım kim eğlenecek arkadaşlar. Siz de videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Işık. Şu anda en ileri iki oyuncu var arkadaşlar. Evet. Durdum. Bir kişi geçti arkadaşlar.
Ve geçtik arkadaşlar. İşte bu. Geçtik. Çizgiyi geçtik.
Lütfen personeli emredin ve yataklarınıza dönün.
Arkadaşlar bu oyunda sadece bir kişi öldü ve diğer hayatta kaldık. Askeri takip ederek yatakhaneye doğru ilerleyin. Ve evet arkadaşlar, yatakhanemize geldik. Ee, siz de bu oyuna girmeyi unutmayın. Çok güzel bir oyun arkadaşlar. Türkiye'nin en güzel oyunlarından biri bence. Birinci oyunu geçenlere tebrikler. Teşekkürler, teşekkürler. Bir oylama yapacağız diyorlar arkadaşlar. Bakalım ne oylaması. Kumbarada dolan parayı sizlere, gö- sizlere göstereyim. Evet, şu anda kumbara gösteriliyor arkadaşlar. Vay. İşte arkadaşlar oyunun kalitesini görüyorsunuz. Oylama başlıyor arkadaşlar. Ha, tamam arkadaşlar. Oradan seçeceğiz. Çağırdıklarım gel gelsin. Numara numara yüz oy kullan. Hadi numara yüz oy kullanmaya gidiyor. Numara yüz dokuz. Numara üç yüz kırk bir. Beni çağırıyorlar arkadaşlar. Num- oyuncu üç yüz yetmiş altı seçelim. Ben kalmak istiyorum. Seçtim arkadaşlar. Geldim buraya. Sonunda bir günün sonuna geldik. Yarınki oyun için dinlenmeniz gerek. Herkese iyi geceler. Teşekkürler, teşekkürler. Size de iyi geceler. Hangi yatağı seçsem? Bence bu. Evet, bence takım olarak biz üçümüz takım olarak, evet. Evet. Evet, öldürecekler arkadaşlar. Ben en iyisi kaçmak. Çünkü onlarda silahlar var, bende yok. Evet arkadaşlar. Bence savaşa gidelim arkadaşlar. Savaştan korkan adam değil. Ve, ve yeniden doğduk. Şu anda silahım yok. Evet, şimdi, şimdi geldi yumruk. Da, e, otuz beş saniye daha kaldı arkadaşlar. Umarım uykunuzu iyi almışsınızdır. Çok sayılmaz. İkinci oyuna doğru ilerlemek için subayın arkasına sıra olun. Evet arkadaşlar. Şimdi e, diğer oyuna geldik. Arkadaşlar, arkadaşlar bu şekil verildi bana. Hadi bakalım. Evet, dikkatlice ilerliyorum arkadaşlar.
Evet, dikkatli dikkatli. Hop, bitirdik arkadaşlar. İşte bu, bitirdik. Arkadaşlar bu deneyimde bana destek olan Bedirhan abi, Kodart çok teşekkür ederim. Bana V I P deneyimi sundukları için onlara çok teşekkür ederim. Siz, hadi dilerseniz videoya devam edelim. Şu anda oyuncuları izleyeceğim V I P olarak. Arkadaşlar oyun arkadaşlar oyun başladı. Beraber oyun. Sizinle beraber. İki kişi düştü. Bir kişi daha düştü galiba. İlerliyorlar şimdi arkadaşlar. Yavaş ilerliyorlar. elli beş saniyeleri kaldı. Arkadaşlar iki kişi kaldılar. Diğerleri elendi. Evet arkadaşlar, evet arkadaşlar biri daha elendi. Şu anda sıfır saniye, saniye kalmadı. Biri ilerliyor. Oyun bitti arkadaşlar. Oyun bitti. Arkadaşlar yeniden bu deneyimde bana destek olan Kodart ve Bedirhan abiye teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Size iyi günler.